Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim, arkadaşlarım. Şöyle jalapeno biber turşusu yapıyoruz. Çıtır çıtır olacak arkadaşlarım. Size garanti veriyorum. Şöyle asla bozulmayan 2 yıl 3 yıl yiyeceğiniz turşulardan yapıyoruz. Ben hemen ön hazırlıklarımı yaptım. Şöyle kavanozlarımı hemen sıcak sudan geçirdim. Sarımsaklarımı soydum. Biberlerimi de yarısını doğradım arkadaşlar. Hepsinin tarifini vereceğim. Burada benim 2 kilo jalapeno biberim var. Pazardan alırken neyi mümkünse iyice pazarı gezin. Bunları şöyle tazelerinden alın. Böyle büyük büyük kalın kalın sertlerinden değil de bu şekilde tazelerinden alın. Hangi tezgahçı seçtiriyorsa arkadaşlarım seçilenden alın. Şöyle incelerinden alın. Mümkün olduğu kadar o zaman acısı daha az oluyor ve yemesi daha güzel oluyor. Öbür türlü öbür diğerleri kalınlar çok sert oluyor. Kart oluyor yani yemesi güzel olmuyor. Dediğim gibi böyle bu şekilde şöyle incelerini, tazelerini, körpelerini alın arkadaşlarım. Onu da doğramasını da göstereyim hemen size şöyle. Kalın doğramayın kesinlikle. Kalın kalın doğramayın turşularınızı. Şöyle şöyle. Doğraması bu şekilde olacak arkadaşlarım. Şöyle. İnceliği bu kadar olacak. Bu şekilde biberlerimizi doğrayıp asla bozulma olmuyor. Kesinlikle iyice yıkayın. Bol suda yıkayın biberlerinizi. Biberlerimizin bunların şeyleri, çekirdekleri oldukça yoğun. Doğrayınca şöyle aralarından çıkıyor. Bunu süzgecimizin içine alıyoruz. Süzgeçte iyice böyle hoplattıra hoplattıra iyice tohumlarını çıkarıyoruz. Şöyle yapa yapa şöyle lavabomuzun içerisine eleyin. Ondan şey azalıyor. İçinde hem çekirdekleri çok olmuyor hem de acısı azalıyor. Hemen şöyle eleyip eleyip yan tarafa alıyorum ben. Ondan sonra kavanozlamaya hemen geçeceğiz. Şöyle iyice hoplatın. Alabildiğiniz kadar şöyle çekirdeklerini alın arkadaşlarım. Bakın çekirdeklerini alıyorum ben içinden. Şöyle süzgeçten geçirdik, mis gibi oldu. Gördüğünüz gibi çekirdeklerini mümkün olduğu kadar attırdık. Şimdi hemen kavanozlara basacağız canlarım. Sarımsakları diplerine atmadan başlayalım. Şöyle diplerine 4 tane falan sarımsak koyacağız arkadaşlar. Ya da 5 tane fark etmez. Elim mümkün olduğu kadar koymayacağım içine. Zaten acısı beni bayağı bir kötü etti. Şöyle dolduracağım. Şöyle yarım olunca içerisine 3 sarımsak daha koydum. Şöyle turşularımızı fazla ezmeden şöyle hafif hafif bastırın. Kavanozların boş olmasın.
Altına koyduk, ortasına koyduk arkadaşlar. 8-10 diş sarımsak koyuyoruz şöyle her bir kavanozumuza. Hemen şöyle kavanozumuz hazır bile. Kenara alalım. Diğerlerini doldurmaya devam edelim. Şöyle arkadaşlarım, kavanozlarımız dolduralım. Ondan sonra beraber sonlandıralım videomuzu. Kiloluklara birer kaşık koyduk. Anlattım. Bunlar yarım yarımlık koyacağım arkadaşlar. Şöyle 1 kiloluk olsaydı 1 kiloluk kavanoz için 1 yemek kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 çay kaşığı limon tuzu. Yani şimdi onun tam yarısını koyacağız canlar. Şöyle yarım yemek kaşığı kaya tuzumuz. Kesinlikle kaya tuzu olması gerekiyor arkadaşlar. Yarımşar kaşık kaya tuzu. Şimdi şekerimizi koyalım. Yarımşar tatlı kaşığı şeker koyacağız içerisine. Şöyle yarımşar çay kaşığı şekerimizi de koyduk içerisine. Şimdi limon tuzumuzu katacağız. Şöyle yarım çay kaşığı olacak şekilde limon tuzlarını da koyalım. Kiloluk kavanozlara bir çay bardağı, yarımlık kavanozlara yarım çay bardağı olacak şekilde sirkelerimizi ekleyelim. Kapaklarımız 5 dakika kaynıyor. Kaynamış suyumuzu şöyle üzerlerine yavaş yavaş ilave edelim. Suyumuz tamamen kaynamış, fokurdamış olacak arkadaşlar. Hemen sıcak sıcak koyup ağızlarını kapatacağız. Bu arada kavanozların kapaklarını da 5 dakika kaynattım. Onu da özel gösterin ve kesinlikle tekrarlıyorum arkadaşlar, kavanoz kapaklarınızı yeni alın. Kavanozlarımızı doldurduk. Kapaklarımız burada kurulanmış, kaynanmış halde şöyle bekliyor arkadaşlar yeni kapağımız. Şöyle iki geri bir ileri kapatıp şöyle bir tuzunu, şekerini karıştırıp hemen ters çevirelim. Bu şekilde. Evet, turşularımız hazır. Ağızlarını kapattık. Hemen böyle ters çevirdik. Tezgahın üzerine alacağım. Üzerlerini mendil örteceğim arkadaşlar. Bu gece yatacak mutfağımda, yarın rafına gidecek kilerimi arkadaşlarım. Şöyle gördüğünüz gibi bol sarımsaklı oldukça içerisine 10-12 diş sarımsak koydum. Sıcak suyumuzu da kattık içerisine. Ters çevirdik. 2-3 yıl yiyeceğiz. Allah izin verirse Rabbim güle güle yedirmeyi nasip eylesin cümlemize yaptığımız hazırlıklarımızı. Evet canlar, bir dahaki çekimlerde kışlıklarımızda buluşmak, görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.